Cehennem yedi kat dedim. En üstteki cehennem en alttaki cehennemi gördü. En üstteki cehennem en alttaki cehennemi gördü. Cehennem cehennemden korktu ve Allah'a şöyle dedi: Ya Rabbi, ne olur beni orada azaba düşürme. Cehennem cehennemden korunmak için Allah'a dua etti. Beni şuraya koymayı mı ya Rabbi dedi. Aman ya Rabbi. Kendi azap için yaratılmış cehennem Allah'ın bir başka cehennemini gördü. Beni buraya düşürme ya Rabbi dedi. Peki bizdeki kabadayılık nereden geliyor? Ey vücuduna küçücük bir mikrop bulaşınca onu vücudundan atamayan insan. Ya eyyuhel insanu ma garrake bi rabbikel kerim. Ey Allah'a karşı kabadayılaşmış, Allah'a karşı gururlanan, kibirlenen, Allah'a karşı isyan eden kul, sen nesin ki? Neyine güvendin ki diyor Allah. Ma garrake bi rabbikel kerim. Kerim olan Allah'a karşı seni böyle küstah yapan gücün ne ki? Yani senin neyin var ki, neyine güvendin? Ey Allah'ım, biz cahilliğimizle sapıttık ya Rabbi. Cehalet bizi sana karşı saygısız kıldı. Ne olur sen Allah'sın. Sen Rabbül Alemin'sin. Bizi affet ya Rabbi. Kardeşlerim, can dostlarım, biliyor musunuz? Cehennemin ikinci tabakası leza. Leziz diyoruz ya, ne leziz yemekler. Cehennemin de bir lezzeti var bak şimdi, ikinci kat cehennem. Leza. Aman ya Rabbi. Leza cehennemi kardeşlerim, halis ateş. Böyle eritilmiş saf ateş. Azabı cehennemin azabının iki katı. Dayanacak gibi değil. Birinci cehennem neydi? Ayağına giydiğin küçük bir terlik kafandaki beynini fokur fokur fokurtatıyor. Ama hocam ölürüz kurtuluruz. Ölüm yok. Ben bunu şimdi sana nasıl anlatayım? Kafana on tane kurşun sıksan öldü bu adam dersiniz. Ölüm yok. Her seferinde ilk acıyı duyuyorsun. Yani birinci defa ateş derini yaktığında nasıl çığlık atıyorsun ya, Allah korusun. Her seferinde ilk acıyı yaşıyorsun. Bunu Allah söylüyor, biliyor musunuz? Bu hikaye değil, bu Kur'an ayeti. Cehennemin her azabı dokunduğunda Kardeşlerim, ilk azabı duyuyorsun. Nasıl dayanacak bir şey değil. Onun için gittiler cehennemin Malik isimli komutanına, dediler ki Allah'a söyle de bizi öldürsün. Bizi öldürsün. Üçüncü kat cehennem. Sakar. Sakar deyince beceriksiz geliyor aklımıza, değil mi? İş yapamayan, ne sakar adamsın, ne sakar kadınsın. Yok yok. Sakar Arapça bir kelimedir. Sakar. Allah hiçbirinizi oraya sokmasın. Kardeşlerim, sakar yakıp kavuran, bir anda yakıp kavuran, dayanacak bir acı değil ya Rabbim sen koru. Ve yandın kavruldun, Allah seni bir saniye sonra yes yeni yeniden yaratıyor. Yine sensin. Dayanacak bir şey değil. Hocam bunu niye konuşuyoruz? Allah diyor ki size korkutucu, uyarıcı elçiler gelmedi mi? اَاَنْذَرْتَكُمْ. Size korkutucu gelmedi mi uyarıcılar? قَالُوا بَلَا قَدْ جَاءَنَا نَذ۪يرٌ فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللّٰهُ مِنْ شَيْءٍ اِنْ اَنْتُمْ اِلَّا تَكْذِبُونَ. Aman ya Rabbi. Kardeşlerim, diyeceğiz ki biz ya da Allah'ı inkar eden kafirler, Ya Rabbi bize peygamberler geldi, bu cehennemin her şeyini anlattı o, biz de dalga geçtik. <laughs> Şuna bak, milleti kandırıyor dedik. O gün gelince kaçacak yer yok ki kaçsın diyor ayet. Kurtulacak bir şefaatçi yok ki kurtulsun. Ayet bunlar. Kur'an ayeti. O okuduğumuz hatimlerde bunları söylüyoruz. Kardeşlerim, Mü'minun suresi yüz dört ve yüz beş, yüz altıncı ayet. Bakın ne diyor? Ateş yüzlerini yalar. Aman ya Rabbi. Ateş. Öyle dünyadaki ateş değil. Eskiden alimler anlasın halk diye bu kadar akıllı, bu kadar çok alet edevat yoktu insanlar. Eskiden böyle teknoloji falan yok. Şimdi çok daha kolay anlatma imkanı var. Eskiden derlerdi ki cehennemin ateşi yetmiş defa soğuk suda yıkandı, dünyaya gönderildi, bu ateş oldu.
Cehennemin ateşi. Yani cehennem ateşi ne kadar yakıcı onu düşünün. yetmiş defa yıkandı soğuk suyla. Aha bu kaldı ateş olarak. Dünyadaki ateş o. Dünyadaki ateşle mukayese edilmez diyor Peygamberimiz. Cehennemin ateşi. Sadece ateş mi var? Yok. Zemherira. Nere ki orası? Aman ya Rabbi. Dondurucu soğuklar. Üstünüzde de elbise yok işin kötüsü. Palto malto da yok. Biliyor musunuz? Cennette de cehennemde de. Cennetliklere cennet elbisesi verilecek. Biraz sonra cehennemliklerin de bir elbisesi olacak. Diyecek ki insanlar ayeti kerime, Ya Rabbi bize giyecek elbise. Onlara melekler ateşten, eteklerinden böyle cayır cayır ateş damlayan yakıcı ateşten gömlek getirecek. Bunu giyin diyecek. Hadi kaç ki kaçasın. Şimdi millet kısa kollu giysem ne olur hocam, uzun kollu giysem ne olur hocam, dar giysem ne olur, geniş giysem ne olur. Hocanın biri bir şey diyor, gariban anam adamı yedi mahalleden kovuyorlar. Ya ne giyersen giy, ben sana söyleyeyim. Ahirette Allah bana da sana da sözü dinlemediysen, Kur'an'a uymadıysan vallahi de billahi de ateşten elbise giydirecek. Sana da bana da. Torpil yok öyle orada. Kardeşlerim, ateş yüzlerini yalar ve onlar orada sırıtır kalırlar. Allah ayetlerim size okunuyordu da siz onları yalanlıyordunuz değil mi? Der. Onlar da şöyle derler. Ey Rabbimiz, biz azgınlığımıza yenik düştük ve sapık bir toplum olduk. Ey Rabbimiz, bizi buradan çıkar. Bak cehennemlikler Allah'a ne diyor? Allah'ım bizi buradan çıkar. Eğer tekrar günaha dönersek, eğer dünyadaki o kötü haramları, günahları namaz kılmadan boş boş gezip kafelerde bacak bacak üstüne atmış, yirmi yaşında kız bacak bacak üstüne atmış, ağzına nargileyi almış, fofur fofur sağa sola duman üflüyor. Yutturacaklar o dumanı. Bana da sana da. Ne bu? Efendim hiç mi eğlenmeyelim? Ya eğlen, eğlenmene bir şey demiyorum. Ama İslam'ın hududuna dikkat et. Ezan okunuyor, yerinden kalkmıyorsun. Bacağını bacağının üstünden indirmiyor.
Kardeşlerim, bakınız, bir gaflete daldık, bir dünyaya daldık. Bir demokrasi demokrasi dediler. Tamam, demokrasi olsun. Demokrasi olunca sana zorla namaz kılma mı diyor? Ya ister kıl, ister kılma diyor. Asıl Müslümanlık orada. Zoruna namaza göndermek mesele değil. İster kıl, ister kılma denilen yerde kılıyor musun? O namazın kıymeti olur. Seni serbest bıraktıkları halde İslam'ın tesettürüne uyuyor musun? O zaman Allah katında bir değerin olur. Eğer sana fırsat verilince vücudun üçte ikisini açıp saçılıyorsan, sen kusura bakma, sana on tane daha peygamber gelse az gelir. Bana yirmi peygamber gelse az gelir eğer beni haramdan çekmiyorsa, serbest bırakınca, rahat bırakınca. Değerli kardeşlerim,